Onyedika tarzı bir orta saha oyuncusu. Bir kanat forvet Ademola Lookman, ismi geçenleri söylüyorum. Salah gündemi var. Benzer bir kanat forveti ve bir genç bir takviye, defansa bir takviye işte düşünülebilir deniyordu. Ee, hala düşünülür mü, düşünülmez mi? Icardi bu denklemde nerede? Gidiyor mu? Bunların hepsini zaman içerisinde göreceğiz. Ben henüz, yani bilgi olarak söyleyeyim, transfer toplantısı yapılmadı daha. Transfer sohbetleri var. Hani bir karar verici toplantı olur ya. Gelin abi. Abdullah Kavukçu, işte İbrahim Bey, İbrahim Hatipoğlu, işte başka kim varsa Metin Bey varsa bilmiyorum var mı olmadıklarını. Okan Hoca gel hocam. İşte scouting'de kim varsa o. Başkan Dursun Özbek. Buyurun dinliyorum. Ha, işte anlatın. Ne yapacağız? Şu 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 şu. Tamam şu şurada şurada karar kılıyoruz. Bu yolda ilerleyin. İşte şu menajere görev verin. Şuna sen bak, şuna sen bak. Bu toplantı yapılmadı daha. Bu, bu yakınlarda yapılır. Ben her şeyin transferle çözülme kafasından çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Birazcık oyuncuları tutmamız lazım. Mesela Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. yüzde yüz sekiz numara ihtiyacı var. E, yani sayısal olarak eksiği var. sekiz numarada. Bunu görebiliyoruz yani. Galatasaray'ın yüzde yüz eksiği var dediğin yer pek görmüyorum ben. Bütün sakatlar düzeldiği zaman. Tabii onu söylüyorum yani.